Sevgili izleyenler, yeni bir günden daha herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Rize'deyiz sevgili izleyenler. En sonunda Karadeniz'e geldik. Bugün Rize'deyiz. Birazdan e, başlayacağız soruları sormaya. Demeyi inanın çok isterdik. Bugün yine Şişli'deyiz. Sorumuz itfaiye nedir ve numarası kaçtır? Merhaba. İsminiz nedir acaba?
Seda.
Seda, ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Nerede?
<laughs> Ya acelem var.
Tamam bir dur, yine acelen olsun ya. Bir dakika konuşacağız.
Tamam peki.
Nerede öğrencisin?
Üsküdar Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi.
Lise okuyorsun daha.
Evet.
He. Peki itfaiye nedir?
Ya gerçekten acelem var. Gitmem gerekiyor.
Bilmiyorsan doğru bak hadi kimseye kimseye söylemeyeceğim.
İtfaiye bilmiyor muyum? Yangın çıkar söndürürler falan filan yani.
E tamam, niye söylemiyorsun o zaman?
Ama acelem var gerçekten.
Numarası kaç?
Acelem var gerçekten.
Numarasını bilmiyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Kaç? Bilmiyor bak, gördünüz mü sevgili izleyenler? Merhaba.
Biz turist.
He.
Türkiye bilmiyor. Sen danış danış.
Sen biliyor musun Türkçe?
Ben ben sen danış. Ben elim danış.
Abi Türkçe bilmiyorsa ne yapayım bir?
Yok yok bilmiyorum.
He.
Neden bahsediyorsunuz?
Neden bahsediyoruz?
آره.
İtfaiyeden.
Aa, biz bilmiyoruz.
Siz nerelisiniz?
Biz İranlı.
İranlı.
İranlı. İyi, bayağı Türkçeyi sökmüşsünüz.
Türk elə başarmıyor.
Gele gide gele gide değil mi?
Ha.
İran'da havalar nasıl?
İran'da yaxşıdır abi.
Yakşı ne oluyor? İyi yani.
İyiydi.
Tamam. E biliyormuş ya Türkçe, niye konuşmuyor?
Türkiye yaxşı bilmiyor o.
Tamam. Merhaba.
Merhaba. Karadeniz T V.
Abi ne iş yapıyorsun?
Öğretmenim.
Öğretmensiniz. Ne öğretmeni?
Evet. Beden eğitimi.
Oo, hep hayalimdir ya bir beden öğretmeni olmak.
Niye? Senin işin daha iyi işte.
Ya olur mu hocam ya? Karizma tabii, okulda en karizma sizsiniz değil mi? Eşortmanlarla.
Yok canım ya.
Rahat rahat. Siz takım giyersiniz, ben eşortmanla takılırım rahat rahat.
Karizmamı bırak.
Peki.
Takım giyinmek bazen güzel oluyor canım.
Beden dersi de en sevdiğimiz dersti. Niye acaba? Dışarıda olduğu için mi?
Dışarıda olduğu için değil. Çocukların e, kendini boşaltabildiği şöyle enerjisini atabildiği bir ders olduğu için. Ve her türlü etkinliği, genelde erkekler futbolu sever.
Bedenden kalınca da çok zorumuza gidiyordu ya.
Kalan öğrenci görmedim ama iki ile de kalan olmuştur.
Sandıktan takla atamadık diye üç, üç veriyordu.
<laughs>
Peki. İtfaiye nedir hocam?
İtfaiye nedir? Ee, itfaiye yani yang, ilk aklımıza gelen yangın söndürmesi.
Numarası kaç?
yüz on olması lazım.
Peki. Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Rica ederim.
İtfaiye nedir?
İtfaiye mi? <laughs> Yangın söndürme aracı.
Nasıl? Araç mıdır if- itfaiye?
Ne arabadır?
O arabanın adı mı itfaiye?
<laughs> Evet.
Peki numarası kaç?
yüz on.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Tamam, sağ ol. Kısa bir soru soracağım. Ne iş yapıyorsunuz?
Merhabalar, buyurun. İnşaatçıyım.
İnşaatçıyım derken?
Yani satış, hayır yok.
Malzeme mi? Malzeme.
Satış, inşaat satış, daire satış.
O ev var mı ucuz?
Ucuz ev var.
Ne kadar?
doksan bin liradan başlıyor daireler.
üç artı bir.
üç artı birler yüz otuz yüz kırk arası başlıyor.
Ucuz ev vardı. Ucuz ev var mı dedim. yüz otuz liradan kapı açtın ya.
Ha, yüz otuzdan başlıyor bizde.
Yer nerede?
Beylikdüzü bizim yaptığımız bölge.
Bana öyle indirimli bir şey bulamaz mısın? yirmi otuz.
yirmi otuz bin liraya. yirmi otuz, yirmi otuz bin liraya peşinatı alırız senden.
Biraz ikram yap ya. Tamam, gerisini de alma işte.
Gerisini de kredi çekeriz sana ya, ne olacak?
E benden de almayı ver. Bana da bir hayır yap ne olur ya.
<laughs> Yok ya, o, ben, benim olsa şirket amenna. Ben hem hediye ederim sana, reklam yapmış olurum.
Tamam da yani öbür, dü- öbür dünyaya o evleri götürebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ne olur bir tane versen.
Yok, götüremeyiz. Onu o zaman patronla konuşmak lazım.
Tamam.
Reklam yapalım diyelim. Böyle böyle bir müşterimiz var diyelim.
Tamam.
O, <laughs> evet derse yaparız.
Tamam. İtfaiye nedir?
İtfaiye nedir? İtfaiye yangın söndürmeye yarayan araç.
Ee, şey numarası kaçtı?
yüz elli üç olması lazım galiba.
yüz elli üç. Bir daha düşün.
Tam bilmiyorum.
Bir daha düşün.
Ha, yüz on. Pardon, yüz on. Doğru.
Sağ ol.
Şimdi aklıma geldi.
Sağ ol. Görüşürüz.
Vay be.
Merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, yapsatçıyım, inşaatçıyım ben.
Ya al ikinci inşaatçı. Sende var mı ucuz ev?
Niye? Bende ucuz ev var.
Ne kadar?
Yani en ucuzu doksan beş bin lira.
Abi şaka mı yapıyorsunuz ya? doksan beş milyar neresi ucuz? yirmi bin liraya falan yok mu böyle üç artı bir?
<laughs> Şaka, sen mi şaka? Kamera şakası mı yapıyorsunuz bana?
Hayır ya. Ev sahibi olamayacağız vallahi. Böyle fiyatları uçuruyorsunuz.
Ama yani alım gücü, Türkiye'de şu anda alım gücü çok yüksek. doksan beş bin lira sana e, çok yüksek geliyor olabilir ama aynı semtlerde bir milyon T L'ye daire satılıyor mesela Kağıthane'de.
yüz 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 doksan beş binlik doksan beş binlik ev kaç oda?
İki oda bir salon.
Nerede?
Kağıthane'de.
Hmm, yüz yüz ödeyemeyiz.
<laughs> Olmaz, öyle bir şey yok.
Peki it, itfa, itfaiye nedir?
Öyle bir şansımız yok. Efendim?
İtfaiye nedir?
İtfaiye yangın söndürme e, acil durum e, kurumudur diye biliyorum ben.
Kurumudur.
Evet.
Peki numarası kaç?
yüz elli yedi.
yüz elli yedi. Nereden aklına geldi yüz elli yediye?
Ne bileyim belki yani <laughs> karıştırmışım.
Değişti numarası. iki yüz on oldu.
Ciddi misin?
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, görüşürüz.
Tamam, sağ olun.
Merhaba. Ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyorum? Şarap firmasında çalışıyorum satışta.
Şarap yapıyorsunuz.
Ben yapmıyorum, satıştayım. Şarap firmasında çalışıyorum.
Güzel mi şaraplarınız? Kaç yıllık?
<laughs> Var elli yıllık falan.
Ha, şarap mı çıkartacaksınız yoksa?
Hayır, telefonumu koyuyorum yerine.
<laughs> Şarap çıkartıp içiyormuş.
<laughs> Yok hayır, içmiyorum. Bir.
Peki şarapla aranız nasıl? Şarap firmasında çalışıyorsunuz.
Şaraplarım iyi. Şarap degüstatörüyüm ben. Yaklaşık on yıldan beri aynı işi yapıyorum.
Hmm.
Anlarım yani şaraptan.
Peki e, itfaiye nedir?
İtfaiye, e,
Hadi şarap da kırmızı, itfaiye de kırmızı hadi.
tamam, itfaiye e, acil yangınlara, yani acil derken pardon, yangınlara müdahale eden e, belediyeye bağlı bir kurum diye biliyorum.
Numarası kaç?
yüz seksen altı mı?
Nereden? Nasıl bir sallama yöntemiydi bu?
<laughs> Sallama yöntemi değil. Geçen iki ay kadar önce bizim sokakta şey olmuştu. Bir böyle motorun üzerine bir şey atmışlardı, <laughs> yangın çıktı.
Evet.
Yani oradan aklımda kalmış ama.
Sizin şirkette şarabı çok kaçırınca böyle yanıyorlar. <laughs> Siz çağırıyor musunuz itfaiye?
Bunu yayınlamayacaksın herhalde değil mi?
Yayınlarız. Peki teşekkürler.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Abi ne yiyorsun ya?
Sandviç ton balıklı.
Ya sen var ya ağzın tadını iyi biliyorsun ha.
Ne yapalım, mesai bitti.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, mağazacılık.
Mağazacılık derken?
Perakende, gözlük, güneş gözlüğü.
He. Anladım. Peki itfaiye nedir?
İtfaiye yaklaşık olarak yüz elli yıl önce kurulmuş. Bulunduğu lokasyondaki yangınları söndüren birim.
Harikasın. Numarası kaç?
yüz elli, e, yüz on.
yüz on. Peki sağ ol. Teşekkür ederim. Merhaba. Bir dakika. Bir kısa bir soru sorayım. Çok.
Sorry, I don't understand you.
Sorry mi? Where are you from?
From Russia.
He, Russia.
Yeah.
Kız hiç benzemiyorsun Rusyalılara. Hiç Türkçen yok mu?
Huh? I don't understand you, sorry.
Tamam. Tamam görüşürüz.
<laughs>
Tamam görüşürüz. See you. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
İyiyim, sağ olun, nasılsınız? İş mi?
He.
Öğrenciyim ya.
Tamam, öğrencilik de bir iş sonuçta. Nerede okuyorsun?
Yıldız Teknik Üniversitesi.
Ne bölümü?
Mimarlık.
Yıldız bölümü. <laughs> Yıldız Teknik Üniversitesi deyince aklıma hep yıldızlarla uğraşıyorsunuz zannediyorum. Kötü bir espri mi oldu?
Yo, estağfurullah. Karadeniz T V mi?
Gül, gülmedin, niye gülmedin?
Ha, ne bileyim öyle gülmedim.
Yıldızlarla aran nasıl?
Yıldızlarla aram iyidir. Geceleri izliyorum bazen.
Ondan mı Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gittin?
Puanım oraya yetti ya. İTÜ bakıyordum, İTÜ olmadı.
Yıldızlarla bir alakası yok mu?
Yıldızlarla hiçbir alakası yok.
He. Peki itfaiye nedir?
Ee, şey itfaiye. Bu işte böyle ateşte alev falan olduğu zaman şeye gidenler, yardıma gidenler, kedi falan kaçtığında kurtarıyorlar. Öyle.
Numarası kaç?
yüz on.
Peki teşekkür ederim. Merhaba. Bir soru sorayım. Ne iş yapıyorsun?
Şu an iş arıyorum ya. Çok sıkıntılı bir durum.
Hangi işler üzerine arıyorsun?
Ee, ne iş üzerine? Modelistik olabilir, satış danışmanlığı olabilir. O tarz bir iş arıyorum.
Anladım. Peki e, isim neydi?
Erim.
Erim. İtfaiye nedir?
İtfaiye nedir abi? İşte ateşi olanı söndüren insanlara itfaiye deniyor.
Harika bir tanım. Merhaba.
Merhaba.
Abi isminiz nedir?
Erol.
Erol Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Ben seramik işi yapıyorum.
Ne?
Seramik, seramik, fayans, kalebodur.
Şunlar gibi.
Hı hı, karo yani.
Peki e, itfaiye nedir?
İtfaiye <laughs> söndürücü ya. Yangın söndürücü.
Peki numarası kaç?
yüz elli iki mi?
Yok.
yüz elli beş mi?
İn.
yüz elli üç mi?
İn.
İn.
yüz elli bir mi?
İn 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 in.
yüz elli. İtfaiyenin.
İn in abi, yardımcı oluyorum. İn.
yüz kırk kırktan yüz yirmi mi?
İn in. İn.
yüz on beş mi?
İn. Tamam bak az kaldı, in.
Ya ben işim var ben.
İn abi, iner misin abi? Bak az kaldı.
Ya bilmiyorum ki ya.
Geldin ya, az kaldı. Kaç dedin en son?
yüz beş mi?
Çık.
yüz on beş mi?
İn.
yüz on.
Heh, yüz on ya. Aramadın mı hiç itfaiye?
Vallahi hiç.
Hiçbir yerin yanmadı mı?
Şu ana kadar öyle bir şey olmadı.
Tamam. Görüşürüz, sağ ol. Merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben garsonum.
Garson.
Hı hı.
İsim?
Ali.
Ali Bey. İtfaiye nedir?
İtfaiye yani yangında can ve mal koruyan bir kuruluştur yani itfaiye.
Numarası kaç?
E, itfaiye numarası bir dakika bir saniye. yüz on.
Aradınız mı hiç?
Yok, hiç aramadım. Yani hiç, gerek yok.
Hiç aramak
Hiç gerek duymadım yani.
Hmm. Peki, teşekkürler.
Sağ ol, iyi günler, sağ ol.
Ne röportajı bu çocuğun?
İtfaiye.
He?
İtfaiye nedir?
İtfaiye yangın olur söndürürsün.
Numarası kaç?
Ay onu bilmiyorum.
Bir hatırla teyze ya.
sıfır beş mi neydi?
He, tamam.
İtfaiye e, yangın söndüren bir kurumdur.
Numarası kaç?
yüz on.
yüz on. Peki, teşekkürler.
Doğru mu bildim?
Doğru. <laughs> Sağ ol. Merhaba.
Merhabalar, hiç vaktim yok.
İtfaiyenin numarası kaç abla?
Ay <laughs> unuttum bile. yüz on mu? yüz on.
yüz on. Dişler harika ya. Yeni mi yaptırdınız?
Ay sağ ol, yeni değil. <laughs> Bayağı oldu. iki yüz sene oldu.
diş, Benim dişlerden güzel ya.
Sağ olasın.
Sağ ol. Görüşürüz. İtfaiye nedir?
Yangın. Nasıl?
Evet. Ne iş yapar itfaiye?
İtfaiye yangın <laughs> söndürüyor.
Peki numarası kaç? yüz on. Çocuk bildi yani.
Doğru mu?
Bravo anne yani.
Çok heyecanlandım biraz.
Tamam.
Ben sizi izliyorum ya.
He.
İzliyorum. Bazen cevap vermiyorlar. E, gidiyorlar, geçiyorlar yani hemen. <laughs>
E buradan geçiyorsun bir merhaba demeden.
Ne bileyim, hiç fark etmedim.
İyi, peki. Tamam. Teşekkürler o zaman.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Abi ne iş yapıyorsun?
Ee, özel şirkette çalışıyorum. Makine bakım.
İsminiz?
Fatih Genç.
Fatih Bey, itfaiye nedir?
İtfaiye can kurtaran gibi bir şeydir. Yangına müdahale eden.
Numarası kaç?
Numarası yüz on iki.
yüz on iki. Emin misin?
Yok, değilim.
Hadi bir hak daha.
yüz on sekiz.
Yok. Bilinmeyen numaralar.
Bilemedim valla.
İtfaiye nedir?
<laughs> İtfaiye yangın söndüren araçtır herhalde.
Numarası kaç?
yüz on iki.
yüz on iki. Merhaba. Merhaba. Kısa bir soru soracağım. Sana sorayım gel. Sen denk geldin.
Buyurun.
Ne iş yapıyorsun?
Güvenlik kamera sistemleri.
Güvenlik kamera sistemleri takıyorsun.
Evet. Aynen.
Peki e, isim neydi?
Şeref.
Şeref Bey. İtfaiye nedir?
İtfaiye nedir? Nasıl? <laughs>
Aklına ne geliyorsa?
Ne, acil.
Acil mi geldi?
Evet.
Numarası kaç?
yüz on.
yüz on.
Evet.
Peki senin isminin esprisini yapmayacağım. Biliyor musun <laughs> senin isminin esprisini?
Şerefsiz Şeref mi?
Şeref ekmek bulamazken şerefsiz <laughs> bulur. Hadi görüşürüz, sağ ol. Merhaba. Kızlar soru bak, borç para istemiyoruz, soru soracağız. Merhaba. Abi soru sor.
Merhaba. Sor.
Ne iş yapıyorsun?
Güvenlik amirliği yapıyorum.
Güvenlik amirliği.
Hı hı.
Yani adamlar sen mi gönderiyorsun?
Nasıl yani?
Korunacak yere.
Yok, bir özel bir şirkette çalışıyoruz.
Şunu dövün diyorsun, dövüyorlar.
Yok, öyle bir şey yok ya.
Güvenlik amiri ne yapıyor?
Güvenlik amiri e, güvenliklere bakar. Herhangi bir durumda amirlerine iletirler.
He, anladım. Peki itfaiye nedir?
İtfaiye mi? İtfaiye işte günümüzde yaşanan yangınlarda e, ilk yardımı müdahale eden e, ekiptir.
Numarası kaç?
yüz elli beş.
yüz elli beş.
<laughs> yüz seksen.
yüz seksen.
<laughs>
Tabii kaç olabilir? Sağ olasın, görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Sağ olasın. Merhaba. Heh, Söyle, işim var, acelem var.
Buyur. Evet, aynen öyle.
Ne, ne işin var bir söyle.
Evime gideceğim.
Eve gitmenin neresi acele iş ya?
Çoluk çocuk bekliyor. Çok acil.
Çok seviyorsun çocuklarını.
Evet, çok bayılıyorum.
Tamam, itfaiye nedir?
İtfaiye?
Nedir?
Yani yangın söndürüyor.
Kişiler. Numarası kaç?
yüz on.
Peki, teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Okuyor musun?
Evet.
Nerede?
Ben burada okumuyorum. Avustur- Avusturya'da okuyorum.
Nerede okuyorsun? Avustralya'da ne okuyorsun?
Um, otel e, yöneticisi okuyorum.
E burada niye okumadın?
Ben Avusturya'da yaşıyorum. Burada yaşamıyorum.
Orada yaşıyorsun.
Evet.
Aa, nasıl Avusturya?
Linz'de yaşıyorum.
Denizde.
Linz'de.
Ee, Linz nasıl, güzel mi? Burası mı güzel, Türkiye? Orası mı?
Burası güzel.
Hmm, peki. E, itfaiye nedir?
İtfaiye nedir? Um, yangın söndürür.
Numarası kaç? Gerçi Avustralya'da farklıdır şimdi.
Avusturya'da, burada bilmiyorum.
Avustralya'da kaç numarası?
Um, yüz kırk dört olması lazım.
Sallamadın değil mi bilmiyoruz diye?
Yani yüz kırk dört olması lazım.
Tamam. Teşekkürler. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, ne iş yapıyorsun?
Ben şu an çalışmıyorum.
Niye?
Antalya'dan geldim. İstifa edip.
Antalya'da mı çalışıyordunuz?
Hayır.
Orada yaşıyordunuz.
Orada çalışıyordum, evet.
Yaşıyordun. Ne iş yapıyordun?
Yaşıyordum. İnsan Kaynakları Müdürüyüm.
E niye istifa ettin?
Buraya evlenmeye geldim.
Evlendin.
Evleneceğim.
Evleneceksin.
Daha yeni evleneceğiz.
Oturacaksın evde.
Hayır canım, iş arayacağız artık.
Adam gitsin çalışsın.
Hayır canım, iş arayacağız.
Hı, peki. Ee, isim neydi?
Cansu.
Cansu. İtfaiye nedir?
İtfaiye. Yangın, e, yani bir ülkenin bir herhangi bir yerine yangın çıktığı zaman söndürmeye gidecek olan kurum.
Kurum. Numarası kaç?
yüz elli dört müydü?
Yok değil. İyi düşün.
yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi.
İyi düşün. Son şans.
Hatırlamıyorum. yüz yetmiş yedi sanki orman yangınıydı ama
Bir yangın çıksa numarayı bilmiyorsun. Bak gitti.
bilmiyorum.
Yandı. Kül oldu.
Cep telefonuma kaydettim.
Tamam. Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Nerede?
Bu İstanbul'da.
Niye?
Nasıl niye?
Niye İstanbul mesela? Niye Kayseri değil?
E burada tuttu.
Ha, bura tuttu diye sen istemedin.
Üniversite. Hı hı. E zaten burada yaşıyorum. Ben istedim. Başka şehir istemiyordum.
Ha, istedin. Niye?
E İstanbul evim burada çünkü ailem burada.
Nerede?
Başakşehir. Okul mu nerede, ev mi?
Başakşehir. Ev nerede?
Başakşehir.
Okul?
Bu Balat'ta.
Balat'ta. He, hangi bölüm okuyorsun?
Sinema televizyon.
He, ondan durdum bize yardımcı olayım. Peki itfaiye nedir?
İtfaiye nedir?
Nedir?
Yani nasıl nedir ya? İtfaiye bilmem mi olur?
Nasıl? İtfaiye nedir? Ne geliyor itfaiye deyince aklına?
yüz on.
yüz on mu geliyor?
<laughs> yüz on.
Numarası o.
Numarası.
İtfaiye ne iş yapar?
Ee, işte yangınlarda yani böyle söndürmek için veya
Su adam. Su adamlar.
gibi şey de var.
Diyor.
Mesela trafik kazalarında falan araçtan çıkarmak için yardımcı olurlar sanki.
İtfaiye her işi yapar ya. İtfaiyecilere var ya. Candır can değil mi? Her yerdeler ya.
Öyle ya ama her yerde değiller şimdi abi sen işte.
Neredeler? Belli bir yerler, belli yerler durakları var değil mi?
İtfaiyeler belli yerlerde ya çok bulunmuyorlar ama. Tabii bizim orada da var Başakşehir'de mesela. <laughs> Güzel.
Bravo ya. Nereden baktın olaya? Peki teşekkürler. İtfaiye nedir?
İtfaiye. Yangınları söndürmeye çalışan kurum.
Numarası kaç?
Ee, yüz on iki değil pardon. yüz elli beş mi?
Yok.
Bilmiyorum.
İlk hecelediğin şey neydi?
Ee, o sağlık şey ambulans.
Aşağı in.
yüz on.
Evet. Merhaba. Bir soru sorayım. Nereye gidiyorsun böyle valizle?
Teşekkür ederim. Eve.
Uçacağım. Eve valizle nereye eve ya?
Eve gidiyorum.
Evden çıkıp valizle mi çıkıp valizle gidiyorsun?
Yok, geldim şimdi.
Yardım alabilirsin abiden. Belki biliyordur.
Yok, hiç, hiç yok, zannetmiyorum, bilmez.
Biliyordur. İtfaiyenin numarası kaç abi? İtfaiyenin numarası.
<laughs> Tamam, sağ olun. Abi daha uçtu.
Şey, itfaiye miydi?
He.
yüz kaçtı ya? yüz on ya.
Aferin delikanlı. Bak gördün mü?
Ben şeye yüz altmış yedi şeye gitti.
Yangın çıksa yandık yani.
Vallahi doğru ya.
Neyin numarasını sordunuz?
Bizim alt komşu var.
Ne?
İtfaiye.
İtfaiye yüz on iki bilmiyor musun? yüz on, yüz on pardon.
Bilmiyor musun diyorsun da yanlış söylüyorsun.
Ha, yüz on doğru.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ekrandaki iletişim adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.